Dijital Vatan altyapısı, zekası ve güvenliği çalıştayında Karbon Danışmanlık Kurucu Ortağı Adem Çağlayan'la birlikteyiz. Adem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceylan Hanım.
Adem Bey, bugün 7. çalıştayımızı gerçekleştiriyoruz ve dijital vatanı ele aldık. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tekrar teşekkür ederim organizasyon sahiplerine Ceylan Hanım. Bugün oldukça kalabalık bir çalıştayda birlikteyiz. Dijital vatan dediğimiz için aslında teknolojinin tüm katmanlarıyla bir değerlendirme yapıyoruz masalarımızda. Farklı farklı teknolojiler, farklı farklı teknoloji sahibi muhataplarla birlikte değerlendiriyoruz. Tabii teknolojinin dünyada bu kadar etkili olması dijital vatan kavramını ortaya çıkartıyor. Dijital vatan dediğimiz zaman hani fiziksel vatandan farklı olarak belki hem etkileri hem de büyüme hızı olarak çok daha farklı fırsatlar ve tehditlerle karşı karşıyayız. Bugünkü masalarımızda yaptığımız tartışmalarda da özellikle bu fırsatları yakalama ve tehditleri değerlendirme ve ülkemiz için aslında dijital dönüşümü sağlıklı bir şekilde, hızlı bir şekilde günceli yakalamak adına konuştuğumuz çok değerli tartışmaların içerisindeyiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum GOSB Teknopark'a ve ilgili tüm paydaşlara. Yeni çalıştaylarda görüşmek ümidiyle teşekkürler, sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ederiz.